Selamlar, bugünkü derinlemesine incelememizde bize ulaştırdığın kaynakları masaya yatırıyoruz. Konumuz oldukça popüler ve önemli. Duygusal zeka.
Evet, selamlar.
Elimizdeki temel materyal Marcia Hughes ve ekibinin yazdığı Emotional Intelligence in Action kitabından geliyor.
Güzel bir kaynak seçimi.
Amacımız da bu kaynaktan yola çıkarak duygusal zekanın ne olduğunu, hani başarı ve mutluluk için neden bu kadar kritik olduğunu ve kitapta nasıl bir yapı kurulduğunu anlamak. Hadi başlayalım o zaman.
Harika. Duygusal zeka, yani EQ, son yıllarda gerçekten çok daha fazla konuşuluyor. Hem kişisel hayatta hem de iş dünyasında başarının anahtarlarından biri olarak görülüyor artık.
Kesinlikle. Sadece IQ yetmiyor deniyor hep.
Empati kurduğumuzda en az o kadar önemli hale geldi. Bu kaynakta sanırım tam bu becerileri geliştirmeye odaklanıyor, değil mi? Pratik bir çerçeve sunuyor gibi.
Evet, tam olarak öyle. Peki kaynak en başından alıyor konuyu. Duygusal zeka derken tam olarak neyi kastediyor? Şöyle bir tanımı var. Hem kendi duygularımızı anlama, yönetme, kendi içimize bakma yani.
Evet. Hem de aynı zamanda başkalarının duygularını anlama, onlarla bağ kurma ve ilişkileri olumlu etkileme becerisi.
Kulağa basit gibi gelse de etkisi çok geniş.
Aynen, faydaları saymakla bitmiyor gibi. Daha mutlu olmak diyor, başarıyı arttırmak diyor, stresi daha iyi yönetmek, çatışmaları çözmek, bayağı kapsamlı.
İşin ilginç tarafı bunun sadece psikolojik bir şey olmaması. Kaynakta da belirtildiği gibi biyokimyasal bir temeli de var.
Aa, o kısım ilginçmiş.
Nasıl yani?
Yani hissettiğimiz her duygu aslında vücudumuzda bir kimya laboratuvarı çalıştırıyor. Korkunca salgılanan adrenalin gibi her duygunun bir karşılığı var. Beynimize baktığımızda da limbik sistem denen duygusal beyin bilgiyi rasyonel olarak işlemeden çok daha önce tepki veriyor.
Yani önce hissedip sonra mı düşünüyoruz genelde?
Bir nevi öyle. Amigdala gibi merkezler, hani o ilkel beyin kısmı, tehlikeyi algıladığı an savaş ya da kaç moduna geçiyor. Bilgi ancak o ilk duygusal süzgeçten geçtikten sonra beynin daha mantıklı düşünen kısmına, neokortekse ulaşıyor. Antonio Damasio'nun çalışmaları da bunu gösteriyor zaten. Duygusal bilgi olmadan sağlıklı karar almak pek mümkün değil.
Anladım. Yani hislerimiz olmadan düşünemiyoruz bile aslında. Bu kararlarımızın ne kadar duygusal temelli olduğunu gösteriyor. Ve duygular sadece anlık tepkiler de değil anladığım kadarıyla. Kimliğimizle de çok ilişkili.
Kesinlikle.
Kaynakta ilginç bir gönderme var. Fisher ve Ury'nin Getting to Yes kitabına. Hani şu müzakere klasiği.
Evet, bilirim.
Orada diyor ki bazen bir çatışmayı çözmek için savunduğun pozisyondan vazgeçmek kimlik algını değiştirmeyi gerektirebilir. Çünkü o pozisyonla o kadar bütünleşiyorsun ki.
Onu bırakmak kendinden bir parça bırakmak gibi geliyor. Çok doğru. İşte duygusal zekanın önemi burada daha da artıyor.
Bu içsel süreçlerin ne kadar farkındaysak, onları ne kadar bilinçli yönetebilirsek o kadar esnek olabiliyoruz.
Yani daha açık fikirli, daha yaratıcı çözümler bulabiliyoruz.
Aynen. Farkında olmadığımızdaysa, kaynak da bunu vurguluyor, eski alışkanlıklarımızın, otomatik tepkilerimizin esiri oluyoruz. Hani bir nevi otomatik pilotta gidiyoruz. Bir de tabii modern kültürün bizi sürekli dışsal başarılara odaklaması var.
Daha iyi iş, daha büyük ev falan.
Evet. Bu da ilişkilerin, duygusal bağların değerini bazen gözden kaçırmamıza neden oluyor. Duygusal zeka işte bu noktada o içsel ve dışsal dünyamız arasındaki bağı onarmak için çok önemli bir araç olabilir.
Peki bu kadar geniş bir kavramı, yani duygusal zekayı, kaynak nasıl daha anlaşılır kılıyor? Bir modelden bahsediyor sanırım.
Evet, kitapta Reuven Baron'un geliştirdiği bir model temel alınıyor ama yazarlar şunu da ekliyor. Bu model aslında Salovey Mayer veya Goleman gibi alandaki diğer önemli isimlerin yaklaşımlarıyla da büyük ölçüde uyumlu. Yani farklı okullar olsa da özünde benzer şeyler konuşuluyor.
Aynen öyle. Temelde benzer yetkinliklere işaret ediliyor. Bu modelde de toplam 15 tane temel duygusal zeka yetkinliği tanımlanmış. 15 tane. Peki bunları nasıl grupluyor? Anlaşılmasını kolaylaştırmak için 5 ana küme altında toplamışlar. Şöyle ki, birincisi kişisel, yani intrapersonal. Bu tamamen bizimle ilgili. Kendi duygularımızı tanıma, öz saygınız, potansiyelimizi gerçekleştirme falan. İçsel yetkinlikler.
Evet.
İkincisi kişiler arası, interpersonal. Bu da başkalarıyla ilişkilerimiz. Empati, sosyal sorumluluk, ilişki kurma becerileri.
Tamam.
Üçüncüsü stres yönetimi. Adı üstünde baskıyla başa çıkma, stres toleransı, dürtü kontrolü gibi şeyler.
Dördüncüsü uyum sağlama, adaptability.
Değişime ayak uydurma, problem çözme, gerçekliği doğru değerlendirme.
Beşinci.
Beşincisi de genel ruh hali, general mood. Bu da hayata genel bakış açımızla ilgili. İyimserlik ve mutluluk gibi genel eğilimler bu kümede.
Bu sınıflandırma hani o 15 yetkinliği daha rahat haritalandırmamızı sağlıyor.
Harika. Şimdi tablo daha netleşti gerçekten. Bu 5 ana başlık ve 15 yetkinlik bayağı bir alan taraması yapıyor. Peki kaynak bu yetkinlikleri nasıl hayata geçiriyor? Örnekler kısmı ilginç geldi bana.
Evet, işin en keyifli kısımlarından biri orası. Soyut tanımların ötesine geçip bu becerilerin pratikte ne anlama geldiğini gösteriyor.
Hem tarihi figürlerden hem de film karakterlerinden örnekler veriyor, değil mi? Yıldız oyuncu ve film perdesi oyuncusu diye ayırmışlar sanırım.
Aynen. Bu örnekler konuyu çok daha canlı hale getiriyor. İstersen birkaç tanesine daha yakından bakalım. Mesela atılganlıkla başlayabiliriz. Assertiveness.
Olur, bakalım. Atılganlık kişisel kümedeydi sanırım. Evet. Kaynak bunu şöyle tanımlıyor.
Kendi duygularını, inançlarını, düşüncelerini ama başkalarının haklarına da saygı göstererek açık ve yapıcı bir şekilde ifade etme becerisi. Yani ne pasif kalıp susmak ne de agresif olup saldırmak. O ince çizgiyi bulmak.
Tam olarak. O sağlıklı denge.
Kaynak diyor ki, bu kendimizi güçlendirmek, sınırlarımızı netleştirmek ve kim olduğumuzu anlatmak için temel bir beceri. Hatta Lynn Yzaguirre'den bir alıntı var ki bence önemli. Çatışmayı değerli görmek ve yönetebilmek, liderlik için kritik diyor. Çatışmadan kaçmak yerine onu yönetebilmek. Örnekler kimlerdi mesela?
Dr. Martin Luther King Jr.'ı veriyor. Şiddetsiz ama son derece net ve kararlı duruşuyla. Bir de Erin Brockovich filmi var. Hani o karakterin topluluk adına korkusuzca savaşması.
Evet, ikisi de çok güçlü örnekler. Sadece bağırmak değil yani. İnandığın şeyi etkili bir şekilde savunmak. Peki bu beceriyi geliştirmek için ne yapmak lazım? Kaynak ipucu veriyor mu?
Kaynak esas geliştirme kısmını workout dediği egzersizlere bırakmış ama tanım ve örnekler bize yol gösteriyor aslında. Atılganlık her şeyden önce öz saygıdan geliyor. Kendi duygu ve düşüncelerin değerli olduğuna inanmak şart. Sonra da bunu yapıcı bir dille ifade etme pratiği.
Yani ben dili kullanmak gibi mi?
Aynen, suçlamak yerine kendi ihtiyacını belirtmek gibi teknikler. King örneği mesela, atılganlığın strateji ve sabır da gerektirdiğini gösteriyor. Brockovich ise tutkunun, adalet duygusunun bunu nasıl beslediğini, yani biraz risk almayı da göze almak gerekiyor.
Çok doğru. Peki kişiler arası becerilerden empatiye geçelim mi? Empati. Kaynak bunu nasıl tanımlıyor? Empatiyi, başkalarının ne hissettiğini ve neden öyle hissettiğini anlama, onları dikkatle dinleme ve bu anlayışı onlara yansıtma becerisi olarak tanımlıyor. Hatta şöyle pratik bir formül de veriyor. Sen nokta nokta hissediyorsun çünkü nokta nokta cümlesini karşındaki için doğru doldurabilmek. Güzel bir ölçüt. Faydaları neymiş peki?
İletişimde doğruluğu arttırıyor diyor, çatışmayı azaltıyor, hatta müzakerede bile bir avantaj sağlıyor. Stein ve Book'tan bir alıntı var, tek bir empatik cümlenin gergin bir ortamı nasıl işbirliğine çevirebildiğini anlatıyor. Çok etkileyici.
Vay canına. Burada kaynak önemli bir noktaya daha değiniyor. Empati ile sempatiyi karıştırmamak lazım.
Evet, o fark önemli. Sempati, hani onun üzüntüsüne ortak olmak, onunla birlikte üzülmek gibi. Empati ise onun duygusunu anlamak ama kendi duygunla onunki arasına bir sınır koyabilmek. Onun ayakkabılarıyla yürümeyi anlamak ama o ayakkabıları giyip onun gibi hissetmek değil tam olarak. Bu nesnelliği koruyarak anlayış sunmak çok kritik. Özellikle liderlikte falan.
Anladım. Örnek olarak kimleri vermiş? Yazar kendi hayatından rol modelleri veriyor. Bir de Terms of Endearment filmini örnek göstermiş. Empatinin temelinde de yine başka bir duygusal zeka becerisi yatıyor. Duygusal öz farkındalık. Kendi duygularını tanımadan başkasınınkini doğru anlamak zor tabii. Harika bir bağlantı kurdun. Kendine bakmadan dışarıyı tam anlayamamak.
Peki, bir de kendini gerçekleştirme var, self-actualization. Bu biraz daha felsefi duruyor sanki.
Evet, hani Maslow'un o meşhur ihtiyaçlar hiyerarşisi vardır ya, onun zirvesiyle ilişkili bir kavram bu.
Ha evet, en tepedeki.
Her 8 duygusal zeka yetkinliğiyle doğrudan bağlantılı buluyor. Yani öyle soyut bir hedef değil sadece.
Diğer becerilerle iç içe yani.
Aynen, onlarla beslenen ve onları besleyen bir süreç. Hatta Stein ve Book'un araştırmasına göre iş hayatında başarıyı getiren en önemli 5 faktörden biriymiş bu. Yani sadece iyi hissetmek değil, somut sonuçları da var.
Kaynakta verilen örnekler de bunu destekliyordur sanırım. Viktor Frankl vardı galiba.
Evet, insanın anlam arayışı, toplama kamplarında bile insanın içsel tutumunu seçme özgürlüğü ve anlam bularak hayatta kalması, kendini gerçekleştirmenin belki de en uç noktadaki örneği.
Müthiş gerçekten. Bir de Whale Rider filmi vardı sanırım.
Koşullar ne olursa olsun devam eden bir çaba.
Kesinlikle. Kendi değerlerine, tutkularına uygun yaşama çabası. Bazen Frankl gibi içsel bir duruşla, bazen Whale Rider'daki gibi dışsal engellere rağmen kendi yolunu çizerek. Kaynak bunun güçlü bir motivasyon kaynağı olduğunu, mutluluk ve iyimserlikle de yakından ilişkili olduğunu söylüyor.
Madem iyimserlik dedin, ona da bir göz atalım. Optimizm. O da genel ruh hali kümesindeydi.
Evet, kaynak burada Martin Seligman'ın çalışmalarına bolca atıf yapıyor. İyimserliği, geleceğe dair olumlu bir beklenti içinde olmak ve özellikle zorluklar karşısında kolay pes etmemek olarak tanımlıyor.
Bakış açısı farkı yani.
Aynen. İyimserler kötü olayları geçici, duruma özel ve dışsal nedenlere bağlarken, kötümserler kalıcı, genel ve kişisel nedenler bulma eğiliminde oluyor. Seligman'ın bulgusu bu.
Ve bunun sonuçları da farklı oluyor tabii.
Hem de nasıl? Kaynak, iyimserliğin daha az depresyon, daha iyi fiziksel sağlık, okulda ve işte daha yüksek başarıyla ilişkili olduğunu belirtiyor Seligman'a dayanarak. Hatta şey örneği var, Aron Ralston, hani kolu kayaya sıkışan dağcı.
Evet, 127 saat filmi.
İşte onun o inanılmaz hayatta kalma mücadelesi bile iyimserlikle ilişkilendiriliyor. Bir hayatta kalma mekanizması olarak. Nelson Mandela'nın o yıkılmaz iyimserliği de cabası tabii.
Yıllarca hapse rağmen. Ama burada kritik bir nokta var. Bu körü körüne bir polyannacılık değil. Kaynak, Seligman'ı takip ederek iyimserliğin öğrenilebilir bir beceri olduğunu vurguluyor. Ha, bu çok önemli. Yani ben böyleyim deyip kenara çekilmek yok.
Aynen. Bakış açımızı bilinçli bir çabayla değiştirebileceğimizi söylüyor. Bu da çok umut verici bence.
Kesinlikle. Ve bu konuştuğumuz 4 yetkinlik gibi kitapta tam 15 tanesi için benzer derinlikte analizler, örnekler var anladığım kadarıyla.
Dalai Lama'dan Oprah Winfrey'e, Gandhi'den Rudolph Giuliani'ye kadar bir sürü isim.
Evet.
Filmler de öyle. The Matrix, Love Actually, Gladiator, bayağı geniş bir yelpaze.
Bu örneklerin çeşitliliği de zaten duygusal zeka yetkinliklerinin ne kadar farklı şekillerde, farklı kültürlerde ortaya çıkabildiğini gösteriyor. Evrensel bir tarafı var işin. Her bir örnek soyut bir tanımı alıp ete kemiğe büründürüyor, ilham veriyor. Ve bu da bizi sanırım kaynağın en vurucu mesajına getiriyor. Duygusal zeka sabit bir şey değil, geliştirilebilir.
Kesinlikle. Kitabın adının eylem halinde duygusal zeka olması boşuna değil, sadece bilmek yetmez, uygulamak lazım diyor. Ve bunun için de o workout dedikleri egzersizleri sunuyorlar. Yani teoriyle pratiği birleştiriyor.
Tam olarak öyle. Kaynak bu egzersizlerin belli duygusal zeka yetkinliklerini hedef alarak tasarlandığını belirtiyor. Mesela ilişkileri onarmak için uzlaşma egzersizi var, Workout 1.2 ya da duygusal farkındalığı artırmak için hani anlık olarak ne hissediyorum diye kendine sormayı öğreten Temasta mısınız? Workout 2.1 gibi şeyler.
Pratik uygulamalar yani.
Evet. Atılganlık için mesela Hızlan, Workout 3.1 diye bir egzersiz var. Sınır koyma ve hayır deme pratiği. İyimserlik için çözüm odaklı ol, Workout 14.1. Mutluluk için minnettarlık pratiği yaptıran minnettarlıkla ileriye öde, Workout 15.2. Böyle bir sürü araç sunuyor.
Yani ben empatik değilim ya da stresle baş edemiyorum demek yerine bu alanlarda kas yapar gibi egzersiz yapmak mümkün. Bu gerçekten çok güçlü bir mesaj.
Evet ve bunun fizyolojik bir temeli olduğunu da hatırlatıyor kaynak. Beynimizdeki sinir yolları tekrarla değişebiliyor, güçlenebiliyor. Hani nöroplastisite dediğimiz şey ama sihirli değnek yok tabii elbette. Kaynak da bunu söylüyor. Kalıcı davranış değişikliği zaman alır, tekrar gerektirir, çaba ister, geri bildirim almak önemlidir. Sosyal destek de öyle, tıpkı yeni bir dil öğrenmek gibi düşün. Ya da bir enstrüman çalmak gibi.
Aynen. Bilinçli pratik şart. Bu workouts'larda işte tam bu pratik ihtiyacını karşılıyor. Senin de bu kaynağı seçmen boşuna değil anlaşılan, sadece bilgi değil, uygulama da önemli senin için. Kesinlikle. Özetlersek o zaman, elimizdeki bu kaynak, Emotional Intelligence in Action, duygusal zekanın sadece ne olduğunu değil, neden bu kadar önemli olduğunu ve en önemlisi nasıl geliştirilebileceğini çok kapsamlı ele alıyor.
Evet.
Kendi duygularımızı anlamaktan, başkalarıyla ilişki kurmaya, stresten potansiyelimizi gerçekleştirmeye kadar 15 temel yetkinlik tanımlıyor, harika örneklerle somutlaştırıyor Ve pratik egzersizler sunuyor. Gerçekten kişisel ve profesyonel gelişim için çok zengin bir kaynak olmuş.
Aynen öyle. Kendi duygusal zekamızı anlamak ve geliştirmek daha bilinçli, daha dengeli, daha doyumlu bir hayat için en önemli adımlardan biri olabilir. Peki tüm bu konuştuklarımızdan sonra bu incelemeden sana en çok kalan veya üzerinde düşündüren ne oldu? Hani kendi duygusal zeka haritana baktığında şurayı biraz daha keşfetsem ya da burayı güçlendirsem iyi olur dediğin bir yetkinlik belirdi mi zihninde?
Güzel soru.
Belki de ilk adım bu 15 yetkinlikten hangisinin şu anda senin için en anlamlı olduğunu fark etmek olabilir. Üzerine biraz düşünmeye değer sanki.